ENFES Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere sesini dinlediğiniz üzere çıtır çıtır pul pul dökülen bir börek tarifi hazırladım. Hemen yapım aşamalarına bakalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı oda ısısında su, 1 su bardağı yine oda ısısında süt ve 2 yemek kaşığı sirkeyi alıyorum. İçerisine bir tane yumurtanın akını, 1 tatlı kaşığı tuzu da ilave edip bu sıvı karışımı güzelce karıştırıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik su bardağı 200 milidir. Sıvıları güzelce karıştırdıktan sonra un ilavesine geçiyorum. Ben toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Lütfen her zaman söylediğim gibi kontrollü olarak ekleyelim. Unun bir miktarını ekledikten sonra üzerine bir paket kabartma tozunu da ilave ediyorum ve güzelce yoğurma işlemine başlıyorum. Ara sıra ihtiyaç duydukça unu ekleyeceğim. Ele yapışmayan, pürüzsüz, yumuşak bir dokuda hamur olması gerekiyor. Malzeme listesini videonun alttaki açıklama bölümüne de ekleyeceğim. Yine oradan da bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Yoğurmuş olduğum hamuru hemen masanın üzerine birazcık nişasta serpip iyice toparlıyorum. Böreğimiz için burası önemli bir noktadır. Mutlaka nişasta kullanalım ve bu şekilde hamur özleşene dek en az 3 dakika kadar toparlayalım. Hamuru iyice toparladım gördüğünüz gibi nişasta ile. Şimdi 18 parçaya kesiyorum. Hamuru dilerseniz daha az parçalara kesebilirsiniz. Fakat böreğimizin daha kat kat olabilmesi için ne kadar çok parça olursa o kadar çok daha güzel olacaktır. Ben şöyle yumurta büyüklüğünde toplam 18 adet beze çıkardım. 18 adet bezenin hepsini de nişasta yardımı ile yaklaşık pasta tabağı boyutunda açacağım. Hamuru açma işlemini yaparken mutlaka nişasta kullanalım. Un da tercih edebilirsiniz. Fakat nişasta ile açtığınızda böreğiniz daha çıtır çıtır dökülecektir. Un ile açtığınızda birazcık sert bir yapıya sahip olabilir.
Herkesin kolaylıkla yapabileceği ve oldukça az malzemeli bir börek tarifi oldu. Herkesin mutlaka bir denemesini tavsiye ederim. İster 5 çayına, isterseniz akşam bir çorbanın yanına veya kahvaltıya dahi yapabilirsiniz. Tüm hamuru aynı şekilde açtım ve bir tane geniş bir tabak aldım önüme. Hemen bir tane hamuru içerisine alıp yüzeyine oda ısısında yumuşatmış olduğum tereyağından her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Bütün hamurun ara katmanlarını yağlayarak bu şekilde üst üste diziyorum. Her koyduğum hamurun üzerini güzelce tereyağı ile yağlıyorum. Son katmana geldim artık. Bu katmanı da yağlıyorum ve sonuncu hamuru üzerine kapatıyorum. Sonuncu hamurun üst kısmını yağlamıyorum. Bu esnada margarini de tercih edebilirsiniz ama kesinlikle sıvı yağ kullanmanızı önermem. Çünkü hamurun arasında yağların donması gerekiyor. Son hamuru da üzerine kapatıyorum. Bunun üst kısmını söylediğim gibi yağlamıyorum. İyice düzelttikten sonra üzerini hava almayacak şekilde streç ile kaplıyorum. Daha sonrasında en az yarım saat buzluğa atıyorum. Yarım saat buzlukta dinlendirmiş olduğum hamuru artık nişasta serpip masanın üzerine alıyorum. Hemen açma işlemine başlıyorum. Önce elim ile birazcık hamuru genişletiyorum. Daha sonrasında merdane ile açabildiğim kadar açacağım, inceltebildiğim kadar hamuru incelteceğim. Tam 18 kat hamuru açıyoruz şu anda ve tek seferde gördüğünüz gibi. Bu esnada da yine açma işlemini yaparken nişasta tercih ediyorum. Ve hamuru biraz büyüttükten sonra da hafif böyle dikdörtgen formunu vermeye çalışıyorum. Bu açma işlemini uygularken yağların akmaması ve hamuru yırtıp taşmaması için buzlukta bekletme işlemi mutlaka şart. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra elimi ölçü olarak kullanıyorum ve açtığınız hamur boyutuna göre keseceğiniz parça değişiklik gösterebilir. Ben 2, 4, 6 parçaya kesiyorum hamuru. Önce uzun şerit halinde kesiyorum.
3 seferde ortadan kesiyorum. Kesmiş olduğum her bir parçanın baş kısmına iç malzemeden yerleştiriyorum. Ben iç malzeme olarak beyaz peyniri tercih ettim. Dilediğiniz iç malzemeyi burada tercih edebilirsiniz. Damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Her parçayı rulo olarak sarıyorum. Sardıktan sonra hamurun bitiş noktasını güzelce sıkıştırıyorum, kapatıyorum. Bu şekilde börekler hazır oluyor. Piştiğinde göreceksiniz, sanki böyle milföy hamurundan yapmış gibi bir görüntüsü olacaktır. Dilerseniz aynı hamur ile farklı şekillerde ve farklı iç malzemeleriyle de börekler hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde tüm hamurları bitiriyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde diziyorum. Son hamuru da tepsinin içerisine alıyorum. Yağlı kağıdı daha önce bir kez kullanmıştım bu arada. Hamurların üzerine sürmeden önce bir tane yumurta sarısının içerisine şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağını koyuyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra tüm hamurların yüzeyine sürüyorum. Sadece sıvı yağ da sürebilirsiniz. Ben hamur yoğururken kullanmış olduğum yumurta sarısının elimin altında dolanıp ziyan olmaması adına sürdüm. İsteğe bağlı olarak orta kısımlarına çörek otu, susam serpiştirebilirsiniz. Ben kavrulmuş susamı tercih ettim. Şimdi 180 derecelik fansız fırında pişirmeye gönderiyorum. Her fırının pişirme süresi farklı oluyor. Bu yüzden kontrollü şekilde pişirelim. Fırından çıkarttım. Hemen tabağın içerisine dizdim börekleri. Sizlere de daha yakından net olacak şekilde göstermek istiyorum. Şimdi ben burada susayım. Öncelikle siz böreğimizin çıtırtısını bir dinleyin.
Gördüğünüz gibi çıtır çıtır sanki milföy hamurundan yapılmış bir börek gibi oldu. Mutlaka deneyin derim. Lezzetine bayılacağınıza, çıtırtısına bayılacağınıza eminim. Deneyecek arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek için kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni tarifler paylaştığımda hemen haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.